Şampiyon genç güreşçi Ozan Kıl'a karşılama töreni gerçekleştirildi. Edirne'de bu yıl altı yüz altmışıncısı düzenlenen Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nde ayak boyunda güreşen Fethiyeli pehlivan Ozan Kıl, final müsabakasında İstanbul bölgesi güreşçilerinden Emirhan Taş'ı yenerek şampiyon olmuştu. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Karaçulhalı on sekiz yaşındaki yağlı pehlivan güreşçisi Ozan Kıl ve diğer güreşçiler Çalıca Kapalı Pazar yerinde davul ve zurna eşliğinde karşılandı. Karşılama törenine Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Fethiye Belediyesi Başkan Yardımcısı Oğuz Bolelli, Karaçulha Mahalle Muhtarı Mustafa Gizli, bazı mahalle muhtarları ve vatandaşlar katıldı. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca konuşmasında, güreşçilerimiz için Fethiye Belediye Başkanı olarak üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız ve destek olmak istiyoruz dedi.
Evet arkadaşlar, Fethiye biraz önce de söylediğim gibi ilkleri yaşamaya devam ediyor. Fethiye'de Kırkpınar'da dokuz tane güreşçiyi yenerekten bizim gurur kaynağımız olan Onur kardeşimizle birlikteyiz. Onu bugün buradaki Karaçulha muhtarımız olsun, buradaki e, mahalle halkımız ve muhtarlarımızla birlikte karşılıyoruz. E, ben her şeyden önce onu bugünlere kadar getiren ve böyle değerli bir evlat yetiştiren e, annesine, değerli ailesine, babasına, personelimiz sizler de biliyorsunuz. Ben onlar adına teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten ahlaklı bir sporcu. E, azmin sonucunda da gördüğünüz dokuz tane e, pehlivanı beşer dakika arayla hepsini tuş edip e, bize bu onuru yaşattılar. E, ben hocamızın burada yıllardır tanıyorum. E, birçok güreşçimize e, başarılar, büyük başarılar kazandıran hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Güreşçimize sahip çıkan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Ben de Fethiye Belediye Başkanı olaraktan bundan sonra e, üzerimize düşen ne varsa güreşçimiz adına ve buradaki arkadaşlarıyla birlikte tabii ki hocamız da dahil buna, biz onlara destek olmak istiyoruz. E, Fethiye'miz biliyorsunuz bir yörük bölgesi. E, güreşçilerimizden birçoğu da yörük kültüründen gelen insanlar. Ben de bir Yörük Belediye Başkanı olaraktan e, güreşçilerimize sahip çıkacağım. Ee, önümüzdeki günlerde onlara belediyemizde bir tören düzenlemek istiyoruz. Çünkü bu büyük bir başarı. Fethiye'mizin ismini orada e, Edirne'de, Kırkpınar'da duyurdular. Ondan dolayı da tekrardan ben kendisine, Onur kardeşime başarılar diliyorum. Ee, önümüzdeki günlerde baş pehlivanlığı alacağını ve Ali Gürbüzler gibi, Mehmet e, Yeşil. Mehmet Yeşiller gibi, Mehmet Güçlüler gibi bir efsane olmasını istiyorum. Tekrardan bu başarıdan dolayı kendisini kutluyorum.
Şampiyon güreşçi Ozan Kıl ise şöyle konuştu.
Fethiye'mizi en güzel şekilde Muğla'mızı temsil ettik Edirne Kırkpınar'da. dört bin beş bin kişi içinde Fethiye'ye dedirttik. Allah izin versin, Allah izin verdi. İlk senemizde üçüncü olduk. Geçen sene ikinci olduk. Bu sene birincilikle tamamladık. Fethiye'mizi güzel temsil ettiğimi düşünüyorum.